Toplam yüzölçümleri düşünüldüğünde Türkiye'nin içine en fazla kaç tane Konya ili sığar? Evet, on dokuz tane Konya ili sığar. Konya yüzölçümü otuz sekiz bin sekiz yüz yetmiş üç kilometre, göller hariç Türkiye'nin en büyük yüzölçümüne sahip ilidir. Türkiye'deki illerin yüzölçümleri kilometre kareleri iki bin yirmi iki yılıyla yedi yüz seksen bin kilometre kare Konya. E, Türkiye bu Konya ise e, göller dahil kırk bin. Göller hariç otuz sekiz bin sekiz yüz. Yani iki bin metrekaresi göller. Yani düşün, yedi yüz seksen binin kırk bini yani on dokuzu. Bu da il sırası, altlarını çizdim. Ee, yani yaklaşık otuz dokuz bin kilometre kare yapıyor. Orta Doğu yaylası üzerinde. Sonra Ankara, Aksaray, Niğde, Mersin, Karaman. Ee, Türkiye'nin en geniş ili Konya. on dokuz tane Türkiye'ye on dokuz tane Konya sığıyor. Konya mı büyük, Hollanda mı büyük? Konya'dan e, çok daha çok az büyük olan Hollanda iki bin on yedide tarımsal e, ihracatı yüz milyar euro olmuş. Konya'dan çok az büyük. Yani Hollanda azıcık büyük. Türkiye'nin yüz ölçümü kaç Konya eder? on dokuz Konya eder. Kim milyoner soruldu. Ee, işte biraz önce okudum. Konya'da bir de aynı şekilde en büyük ili hangisidir diye de soruldu. Yüz ölçümünden itibaren evet kaç il sığar? Bu sorunun yanında yine o da